Geçirdiği felç nedeniyle dört yıldır yürüyemeyen ve konuşma güçlüğü çeken yetmiş üç yaşındaki eşi Hanım Kılıç'la adeta bebek gibi ilgilenen Hüseyin Kılıç, her sabah eşinin kahvaltısını hazırlıyor, bakımını yapıp diğer günlük ihtiyaçlarını karşılıyor.
Yavaş yavaş çoluk çocuklara dua yapıyorum. Allah razı olsun.
Kılıç, eşiyle görücü usulü evlendiğini ve üç çocukları olduğunu söyledi.
Herkese yap. Oldu mu?
Evliliklerini saygı ve sevgi çerçevesinde geçtiğini vurgulayan Kılıç, Allah ondan razı olsun, bana karşı hep saygılı davrandı. Beş vakit camiye gidiyordum, namaz kıldırmaya.
Ez oldu neyse.
Evden çıkarken yolcu ediyordu beni. Eve girerken karşılıyordu. Eski günlerimizi çok özlüyorum.
İnnel muttakîne fî cennâtin ve ne'îmin ve fâkihîne bimâ âtâhum rabbuhum.
Çok güzel hayatımız geçti. O bana iyi davranınca ben de ona göre davranıyordum. Hiç küs kalmıyorduk ifadelerini kullandı. Eşinin iyileşmesi için çok çaba sarf ettiğini ama çare bulunamadığını anlatan Kılıç sözlerini şöyle sürdürdü. Sabah kalkıyoruz, kahvaltıyı hazırlıyorum, ilaçlarını içiriyorum.
Saygı, sevgi çok şey oldu.
Daha sonra temizlik yapıyorum. Kur'an-ı Kerim okuyorum, o dinliyor.
Allah razı olsun. E, saygısı çok oldu bana.
Günlerimiz böyle geçiyor. Hiç sıkıntısız yapıyorum ben bunları.
Yani nasıl oldu dersen
Allah öyle kolaylık verdi bana. Dışarıdan göründüğü gibi değil yani.
dışarı işte camiden gelsin, camiye giderken de yolcu derdim.
Eskiden böyle eşine bakanları gördüğümde bana öyle zor geliyordu ki.
Beş vakit giderdim abi.
Başıma gelince hiç de zor gelmiyor şimdi.
Ev yakın Dışarıya kadar yolcu derdim.
Rahatlıkla yapıyorum. Allah eşimin duasıyla bana kolaylık veriyor galiba.
Ondan sonra camiden geldiğim zaman yine kapıyı açardı.
Hala bana dua eder. Allah razı olsun ifadesini kullandı.
Ben gelmeyince yemek falan çay öyle şey ilgilenmiyor.
Eşinin her ihtiyacını karşılamaya çalıştığını dile getiren Kılıç, iyi günde de beraberiz, kötü günde de. İyi günden ziyade kötü günde beraber olunması gerekiyor. Allah sağlığımı verdiği müddetçe eşime bakmak istiyorum. Kendime dert etmiyorum bunu.
Tabii arıyor arılar oğlum o günleri.
Kimseye de bir sıkıntım olmaz çok şükür dedi.
Bambaşka bir duygu tabii.